Koray! <laughs> Ne haber?
Telefonunu dükkanda bırakıp nereye gidiyorsun? Neredesin sen?
Lavaboya kadar gitmiştim.
Bebek nasıl?
İyi. Sen nereden duydun?
Emirhan'la konuştum. Önemli bir şey olmadığını söyledi.
Neyin var? Bu saatte buraya geldiğine göre bir şey olmuş olmalı.
Seninle konuşmak istediğim bir konu var. Evde konuşmak istemedim.
Peki, konuşalım.
Ben burayı kapatmanı istiyorum Vildan.
Ne? Nereden çıktı bu? <laughs> Burayı açmamı sen istemiştin.
Şimdi de kapatmanı istiyorum. Ben gün boyu işteyken senin dışarıda olmanı istemiyorum. Senin ne yaptığını düşünmekten işime yoğunlaşamıyorum.
Koray, bana hiç güvenmiyorsun değil mi?
Güvenmiyorum.
Burayı hemen kapatamam Koray. Bu işi ne kadar çok sevdiğimi biliyorlar. Aileme bunu açıklayamam. Ama madem bana güvenmiyorsun, sabahları beni sen bırakırsın buraya. Akşamları da sen alırsın. Belki bu şekilde zamanla bana güvenmeyi öğrenirsin.
Ah,
Merhaba.
hoş geldin.
Nasılsın?
Asıl seni sormalı. Görünüşe göre her geçen gün daha iyiye gidiyorsun.
Sorma. Despot bir hemşirem vardı. Adı Zinet'ti. Onun sıkı yönetimi sayesinde nasıl ayağa kalkacağımı şaşırdım vallahi.
Ya, demek despot.
Şaka yapıyorum canım.
Alınmadım, merak etme. Yine de ben birkaç gün yatsaydın diyorum.
Yapamazdım.
Neden?
Seni özledim.
Bebeğin durumu bile yumuşatmamış onu ana. Nuh diyor peygamber demiyor. Bu sabah celp de geldi. İşin şakası kalmadı yani. Mahkeme başlayınca ne olacak peki? Hıh. Bütün Muğla'ya rezil olacağız. Onun bunun ağzına sakız olacağız.
İki dakika oturuver de sakin sakin konuşalım oğul. Geldiğinden beri dört döndün odayı.
Yapamıyorum ana. Oturamıyorum ki. Sıkıntılar basıyor. Bak hastanede bile duramadım.
Her işin bir çaresi bulunur Ethem'im. Sen yüreğini ferah tut.
Yok ana yok. Bu iş iyice çığırından çıktı. Benim de sabrım taşacak ya, dur bakalım. Ben çıkayım ana. Darlandıkça sana gelip senin de başını şişiriyorum zaten.
O nasıl söz oğul? Başımın üstünde yerin var senin. Burası senin kendi evin.
Sağ ol ana. Sen de olmasan ne yaparım bilmem. Hadi kal sağlıcakla.
Sıkma canını. Her şey düzelir oğul.
Ay şimdi, şimdi seni dinleyecek durumda değilim Hanife Ana.
Bana başka çare bırakmadın Rüksan. Sen bana gelmezsen ben sana gelirim.
Senin işte olman gerekmiyor muydu Kerim?
İşlerimi bitirdim Şükran. Soykan taburcu edilecekken iş yapacak halim yok ya.
Böyle bir zamanda ne işi abla?
Ne bileyim canım. Onun işleri pek kıymetlidir. Sen de konağa geliyorsun değil mi anne?
Ah, siz Kerim'le gidin yavrum. Ben Emirhanlara döneceğim. Babam fabrikadayken gelir görürüm Soykan'ı.
Ben düşünmüştüm ki sen de bizimle...
Tekrar tekrar aynı şeyleri konuşmayalım Şükran. Söylediğim gibi olacak.
Peki anne. Madem kararlısın, biz Kerim'le Soykan'ı almaya gidelim o zaman.
Tamam çocuğum. Ha.
Böyle böyle ufalanıp gidecek miyiz anne? Gün be gün aramızdaki mesafe büyüyecek mi?
Biz yirmi dört sene önce ufalanmaya başlamışız da haberimiz yokmuş Emirhan. Ben sapasağlam bir aile olduğumuzu düşünürken baban kendisine başka bir aile kurmuş baksana.
Hadi yavrum, Şükranları yalnız bırakmayalım.
Hay Allah be. Aksiliğe bak. Kaç zamandır aklımdaydı o çürük tahtalar. Ama kafa kalmadı ki ilgileneyim.
Olacakla öleceğin önüne geçilmez oğul. Olacağı varmış demek ki.
Hemen yarın hallettiriyorum orayı. Sen sakın kalkma. Ha, doktorun söylediklerini unutma. on beş gün yerinden kıpırdamak yok.
İstesem de kıpırdayamam zaten oğul.
İyice dinlen. Ben bizim Mehmet'le Neslişah'ı sana gönderirim. Sende kalırlar. Tamam mı?
Eksik olma yavrum.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
Sana iyi akşamlar.
Ha bu arada birkaç gün sonra senden bir öğleden sonranı çalacağım. Küçük bir sürpriz için.
A- anlayamadım.
Gönül borcu diyelim.
Yok. Bana borcun falan yok.
Daha fazla üstünde konuşmayalım. Yoksa sürprizim ziyan olur.
Ne sürprizi?
<laughs> Bu soruyu bekliyordum. Söyleyince sürpriz olur mu hiç? Daha fazla soru yok.
Söyle ama.
Tamam.
Peki. Ayarlayabilirsem olur. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Tamam, kilitledim.
İyi, İyi akşamlar.
Gidelim o zaman.
<laughs> İyi akşamlar.
Kimdi o adam?
Çarşı esnafından, yan dükkanın sahibi.
Samimisiniz galiba.
Koraycığım sadece iyi akşamlar. Hem ben onu çocukluğumdan beri tanırım.
Ben tanımıyorum ama.
Mahkeme kesin diyorsun yani. Ne zaman olacak peki?
Birkaç gün içinde.
Rüksan Hanım'dan hiç beklemezdim boşanmasını.
Kimse beklemiyordu. Anne, yanlış anlamazsan bu konuyu değiştirelim mi? Bütün gün onunla uğraşıyorum. Hava değişimi olur diye sana geldim.
Tamam kızım, tabii değiştiririz. Hayırlısı neyse o olsun onlar için. Bak, burada sana neler var.
Aa, ne ki bu?
Bize yok mu?
Üzgünüm Pınar'cığım ama bunlar Reyhan'ın bebeklik kıyafetleri. Bebişine giydiririz diye çıkardım sandıktan. Sen de evlen, sana da yenilerini alırız artık.
Ya. Eh, kaderimize razı olalım madem.
Nasıl kızım? Hepsi sapasağlam değil mi? Bak şuna bak, minicik bak. Ay yerim ben bunları. Of.
Giydiririz anne.
Geçmiş olsun Şükran Hanım. Maşallah kısa zamanda toparladı he.
Toparlayacak tabii canım. Ne de olsa bir Vardarlı. Bünyesi sağlam maşallah.
Geçmiş olsun Şükran Hanım. İnanın bütün gün dua ettik Soykan için. Yapabileceğimiz bir şey varsa söyleyin, hemen yapıverem.
Geçmiş olsun.
Sakın ağzını açıp da bir şey söylemeye kalkma Nuriye. İki gün sana çocuk emanet ettik, sonuç ortada. Bundan sonra seni Soykan'ın on metre yakınında bile görmeyeceğim. Anlaşıldı mı? Şimdi çekil karşımdan.
Şükran ne oluyorsun?
Sen karışma Kerim. Bu onunla benim aramda.
Gudubet kadın ne olacak? Söylenecek şey mi şimdi bu?
Benim kafamı kızdırmasın vallahi. Ethem Bey'in kızı demem ben o...
Ne yaparsın Alişan abi? He? Ya geç Allah aşkına. Sanki bir şey yapabilecek gibi konuşup durun he.
Lan.
Koray.
Efendim?
Bu durum beni çok yıpratıyor. Bunu aşmak için yapabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Vardı. Sen bana yalan söylemeyebilirdin.
Ben sana yalan söylemedim.
Evet, çünkü hiçbir şey söylemedin. Gerçeği saklamanın yalandan ne farkı var?
Bir türlü konuya giremedim Koray. Dedim ya, söylemek için çok uğraştım.
Artık bunun bir önemi yok.
Nasıl önemi yok? Biz birbirimizi seviyoruz. Bunu atlatamaz mıyız?
Ben seni sevdiğime emin değilim artık. Düşünmek için zamana ihtiyacım var. Bu zamanı kullanırken beni rahat bırak lütfen.